Platform toplumun çıplak gerçeğini distopik bir kurguyla gözler önüne sererken izleyiciye derin felsefi sorular sordurmayı başarıyor. Herkese merhaba, videoya hoş geldiniz. Film çok katmanlı yapısıyla modern dünyanın acımasız sınıf farkını yüzümüze çarparken alt metninde daha derin bir mesaj saklıyor. İnsan doğası gerçekten bencil mi? Belirli bir düzende olduğumuzda sadece kendimizi mi düşünüyoruz? Yoksa paylaşmak ve adalet duygusu da mı devreye giriyor? Platformun her katta durarak yavaşça aşağıya inmesi hem toplumsal sınıf farkını hem de zenginlik dağılımındaki adaletsizliği simgeliyor. Üst katlarda kalanlar her şeye sahipken alt katlar sadece artıkları buluyor. Ama işin felsefik boyutu burada başlıyor. Yukarıdaki insanlar ne kadar üstte olduklarını fark ettiklerinde aşağıdakilerle empati kurmak yerine neden daha bencil hale geliyorlar? Film bize kaynaklara olan erişimle birlikte ahlakın da nasıl değiştiğini gösteriyor. Bir diğer önemli nokta ise her karakterin bu düzen içinde farklı bir strateji ve felsefe benimsemesi. Kimisi sistemle mücadele etmeye çalışıyor, kimisi uyum sağlamayı tercih ediyor. Kimisi ise kendi çıkarlarını en üste koyuyor. Goreng ise bu kaotik düzende etik değerleri ve insan olmanın anlamını sorgulayan ana karakter olarak karşımıza çıkıyor. İzlerken düşündüğüm şey şu oldu. Bu platform aslında bir metafor. Peki bizler bu platformda olsak ne yapardık? Empati mi kurardık yoksa hayatta kalmak için bencil mi olurduk? Filmin bizi böylesine derin bir etik felsefi sorgulamanın içine sürükleyebilmesi sadece hayatta kalma hikayesi değil. Aynı zamanda insan doğasına dair acımasız bir yüzleşme. Platform aynı zamanda insanın açgözlülüğü ve doyumsuzluğu üzerine de çarpıcı bir bakış sunuyor. Üst kattaki insanlar alt kattakilerin varlığını bilseler de ihtiyaçlarından fazlasını alıyorlar. Bu durum filmin felsefesini oluşturan eğer elinde her şey varsa paylaşmayı seçer misin sorusunu gündeme getiriyor. Bu sorunun derinliği izleyiciye kendi iç dünyasında dönüp dolaşan birçok etik ve vicdani soruyu da beraberinde getiriyor. Biz hayatın farklı platformlarında ne kadar yukarıda olursak olalım altımızda olanlara ne kadar duyarlıyız? Filmdeki platform sistemi doğrudan Thomas Hobbes'ın insan insanın kurdudur görüşünü akla getiriyor. İnsanoğlu çıkarları uğruna bencilce hareket etmeye ne kadar yatkın? Yoksa John Locke'un dediği gibi doğamızda işbirliği ve empati mi var? Bu iki zıt felsefi bakış açısının filmin her karesinde izleyiciye sunulduğunu hissediyoruz. Bir diğer felsefi katman ise varoluşçuluk üzerine kurulu. Filmdeki karakterler içinde bulundukları acımasız dünyada anlam arayışı içindeler. Her katın üstünde başka bir seviye varken bu sınırsız sistemde anlam nasıl bulunabilir? Paul Sartre'nin cehennem başkalarıdır sözü burada aklımıza geliyor. Çünkü karakterler kendi cehennemlerini diğerleriyle paylaşmak zorunda kalıyorlar. Fakat film sadece karamsarlık sunmuyor. Goreng'in yolculuğu bir umut arayışını da içeriyor. O başkalarının bencilce hayatta kalma mücadelesine rağmen sistemi değiştirebileceğine inanıyor. Burada ise Albert Camus'un Sisyphos mitine benzer bir metafor karşımıza çıkıyor. Goreng bu döngüsel düzeni kırmak ve bir fark yaratmak için defalarca çaba sarf ediyor. Fakat sonunda sistemin devasa yapısıyla yüzleşiyor.
Tıpkı Sisyphos'un sürekli kayayı tepeye çıkarmaya çalıştığı gibi. Goreng de umutla çabasını sürdürse de sistemin acımasız gerçeğiyle boğuşuyor. Ve final sahnesi. Bu sahne filmin felsefi derinliğinin zirvesi. Bir çocukla karşılaştığımız o an bizi bir kez daha düşünmeye itiyor. Çocuk burada neyi temsil ediyor? Masumiyet mi, geleceğe olan umut mu? Yoksa sistemin bile hesaba katmadığı, tahmin edilmeyen bir değişim mi? İzleyicinin bu sahneye verdiği anlam tamamen kendi dünyasındaki felsefi sorgulamalarla şekilleniyor. Ancak şunu biliyoruz ki film her izleyiciyi kendi platformunda bir sorgulama sürecine sürüklüyor. İşte bu yüzden Platform biri sevmiştim. Çünkü film izlemekten öte bir felsefi deneyim yaşamıştım. Peki ikinci film Platform iki, sistemin çözüldüğü an, ondan da biraz bahsedelim. Platform ilk filmde bizi insan doğasının derin karanlıklarına götürmüştü. İkinci film ise bu sorgulamayı daha da ileriye taşıyor. İlk filmde izlediğimiz distopik yapı ikinci filmde daha geniş bir perspektifle ele alınıyor ve sistemin kökenine iniliyor. Peki bu sistem neden ve kimin için var? Bu sefer sadece bireysel hayatta kalma mücadelesini değil, tüm insanlığın bu sistemdeki yerini sorguluyoruz. İlk filmde insanın açgözlülüğü ve sınıf farklılıkları ön plana çıkmıştı. Fakat ikinci filmde bu kez bir adım daha ileri giderek toplumsal yapının tüm çıplaklığıyla çöküşüne odaklanıyor. Daha fazla insanın bu kaotik düzenin içine atıldığı daha karmaşık bir platform sistemiyle karşı karşıyayız. Katlar daha derin, mücadeleler daha acımasız. Ama bu kez karakterler sadece hayatta kalmayı değil, sistemi kökünden sarsmaya odaklanıyorlar. Filmdeki yeni karakterler farklı ideolojilerle bu düzene karşı çıkmaya çalışırken her biri toplumun bir temsilcisi haline geliyor. Bir karakter tam anlamıyla bir devrimci. Platformun altında yatan büyük adaletsizlikleri yok etmeye çalışıyor. Fakat film devrimci ruhun bile sistemin içinde nasıl yozlaşabileceğini gösteriyor. Bir başka karakter pasif direnişi savunuyor. Onun için en büyük devrim sistemin içinde farklı bir yaşam biçimi inşa etmek. Burada karşımıza çıkan felsefi soru ise sistemi yıkmak mı, onu içeriden dönüştürmek mi daha etkili? Platform iki bu noktada toplumu şekillendiren en temel güçlerle yüzleşiyor. Adalet, paylaşım ve güç. İlk filmde olduğu gibi yine sınıf farklılıklarına dair çarpıcı bir eleştiri sunulurken bu kez güç yapılarının nasıl manipüle edildiği ve kontrol altına alındığı daha belirgin bir şekilde gözler önüne seriliyor. Platformun daha üst seviyelerinde olanlar artık sadece yemek değil, bilgi ve güç biriktiriyorlar. Bu da bizi felsefenin başka bir alanına, Foucault'un iktidar ve bilgi ilişkisine götürüyor. Gücü elinde tutanlar hem fiziksel hem de zihinsel kontrolü sağlayabiliyor mu? Bu noktada film yeni bir çatışma yaratıyor. Felsefi idealizm ve radikal gerçekçilik arasında bir savaş. Bir yanda insanın doğasındaki iyilik ve işbirliğine olan inanç, diğer yanda ise acımasız bir gerçeklikle insanın en bencil tarafları. İdealist karakterler yukarıdaki gücün paylaşılması gerektiğine inanırken gerçekçiler bunun bir yanılsama olduğunu ve güç dengelerinin hiçbir zaman değişmeyeceğini savunuyorlar. Filmin en çarpıcı anlarından biri platformun en alt katlarına indiğimizde gerçekleşiyor. İlk filmde bize gösterilmeyen daha derin katmanlar. Bu sistemin aslında bir döngü olduğunu gösteriyor. Her şeyin bir başlangıcı ve sonu varmış gibi görünse de aslında bu bir döngüsel süreç. Tarihin tekerrürü gibi.
İnsanlar da sürekli olarak aynı hataları yapıyorlar. Aynı açgözlülüğe ve bencilliğe kapılıyorlar. Bu an filmdeki en büyük varoluşsal sorgulamalardan birini getiriyor. Gerçekten bir çıkış yolu var mı? Yoksa insanlık bu döngüde sıkışıp kalmaya mahkum mu? Finalde ise platformda bir kırılma noktası yaşanıyor. Bu kırılma seyirciyi bir kez daha insan doğasının iki yüzüyle baş başa bırakıyor. Devrim mi kazanacak yoksa sistem kendini yeniden mi yaratacak? Film bu soruları cevapsız bırakmak yerine izleyiciye bu sorularla baş başa kalma fırsatı sunuyor. Arkadaşlar, platform bir ve ikinin derinlemesine incelemesini yaptım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve buraya kadar izlediyseniz kanala abone olursanız ve videoyu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Hepinize iyi günler dilerim.